Merhaba film severler. Film Diyarı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle son günlerde yayınlanan ve toplum tarafından büyük ilgi çeken birkaç filmin fragmanlarını değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi beş yılı özellikle geçen seneye göre sinemada film olarak daha yoğun bir yıl olacak. Bu video yayınlandıktan sonra bile birkaç gün sonra sinemalarda Kaptan Amerika filminin dördüncüsünü izleyeceğiz. Tabii ki bu sefer Kaptan Amerika'mız Steve Rogers değil, Falcon oluyor. Bakalım kendisini de bu ilk büyük çaplı solo filmi nasıl olacak merakla bekliyorum. Tabii ki o filmde yayınlandıktan sonra kanalımızda film hakkında yorumlarımız olacak. Spoilerlı ve spoilersız şekilde sizlerle paylaşacağız. Şimdi gelelim öncelikle yayınlanan fragmanlar arasında ilgimi çeken üç filme. Öncelikle biliyorsunuz ki Jurassic Park serisi film dünyasında dinozorları işlemesi ve bunlara gerçekçilik katması ile çok ünlenmişti. Hatta sizinle bununla ilgili bir shorts videosu paylaşmıştım. Jurassic Park ve Jurassic World ile iki adet üçleme yapılmış ve daha da devam eder mi diye düşünmüştüm. Çok bekletmeden New Era olarak duyurmuşlardı. Yeni filmde göze çarpan bazı oyuncular arasında benim en çok gözüme çarpan Scarlett Johansson oldu. Çünkü genelde bulunduğu rolü erkek karakteri oynatırlardı. Ama bu sefer kadın karakter seçilmiş. Tabi bu günümüzdeki durumun yansıması. Kendisi benim beğendiğim bir oyuncu ama oyuncular tek başlarına filmi kurtaramıyorlar. Yoksa kadrosu çok iyi olup ancak gişede ve seyir zevkinde başarısız olan çok film var. Fragmandan anladığım kadarıyla bir tıbbi gelişme, yani hastalık tedavisi aranıyor. Ve bu tedavide en büyük üç dinozorun D N A'sı üzerinden sağlanacak. Tabii ki o koca dinozorları yakalayıp D N A almak daha tehlikeli olduğu için onların yumurtalarına yöneliyorlar. Fragmanda gösterilen ada için eskiden Jurassic Park'ın araştırma tesisi olduğu ve en tehlikelilerin bu adada bırakıldığı söyleniyor. Fragmanda aslında çok bir detay yok. Sadece ana konu söylenmiş. Sadece ana konu söylenmiş. Görsel olarak yine etkileyici olacağını düşünüyorum. Ama senaryo bana yine her zamanki durumu anlatıyor. Umarım farklı şekilde işleniyordur ama buradan yeni üçleme nasıl yapacaklar bilmiyorum. Yani dinozorlar devam filmlerinde adadan kaçıp şehirlerde mi göreceğiz? Bununla ilgili tam olarak bir bilgimiz yok. Ancak bu iyi bir fikir olurdu çünkü Jurassic Park'tan beri şehirde T-Rex göremedim. Jurassic World'un bu yeni üçlemesi umarım senaryo anlamında da güzel olur ve iyi bir üçleme bizi bekler. Eski oyunculara gönderme olacak mı? Görecek miyiz? Açıkçası bilmiyorum. Fragmanda yine Raptor gözüküyor. İlk film olmasa bile devam filmlerinde Chris Pratt'ın görülebileceğini düşünüyorum. Gelelim yeni Son Durak filmine. Son Durak serisi benim gerilim olarak çok sevdiğim film serilerindendir. Ölüm şekilleri, kurgular, insanın aklına bile gelmeyecek kazalar beni kendi hayatımda bile tedirgin hale getirmiş, en küçük vidayı bile kontrol eder hale sokmuştur. Fragman aslında filmle ilgili bir bilgiden ziyade bu sefer daha da kapsamlıya ulaştıklarını ve hiç beklenmedik kazaları izleteceklerini gösteriyor. Teaser olan bu videoda bir kişinin o an yaşadığı bir kaza ile ölümünü izliyoruz. Teaser'da The Hundred dizisinden tanıdığımız bir isim bulunuyor. Kendisinin dövmecide başına gelen kaza ile ölümünü izliyoruz. Yani teaser'da filmde yine çok şaşırtıcı ölümlerin olacağı belirtiliyor. Ve gelelim uzun zamandır fragmanını beklediğim İçindeki iki oyuncunun yapımlarını hep severek izlediğim, özellikle Pedro Pascal ki kendisini ilk Game of Thrones'ta izledim ve o zamandan beri oynadığı her yapımı seviyorum. Oyunculuğunu da beğeniyorum. Vanessa Kirby de aynı şekilde beğendiğim bir oyuncu. Son Fantastic Four'a göre bu sefer gerçekten başarılı bir oyuncu seçimi yapılmış. İlk Fantastic Four filmlerindeki gibi bir seçim olmuş ve bunu beğendim. İnsanlar da o zamanki seçimleri beğenmişti. Sadece senaryoları iyi değildi. Fragmandan anladığım kadarıyla film eski tarz yansıtmış ama bizim şu an mevcut Marvel evreninin kendi güncel tarihinden daha eski mi olacak yoksa paralel evrende mi olacak henüz bir bilgim yok. Artık paralel evrenlerin kapısı sonuna kadar açıldığı için her an her şey olabilir. WandaVision dizisinde de olan o klasik tarz esintilerini bu fragmanda da aldım. Gösterilen kostümlere bayıldım. Aşırı iyi olmuş ve adeta beni o eski çizgi romanlara götürdü. Senaryo yine az çok başlangıç olarak tahmin ediliyor. Yine güçleri kazanmaları falan standart uzay teması yine bulunmakta. Ancak ilk fragmandan gördüğüm kadarıyla filmin kötüsü Galactus olarak gözükecek gibi duruyor. Galactus çok güçlü ve tek başına Marvel evreninin ana kötüsü olabilecek bir karakter. Güçlerini yeni kazanmış ve ilk filmleri olan bu Fantastic Four'da direkt Galactus'la mücadele etmeleri biraz saçma kaçabilir. Ama muhtemel teorim şu, dediğim gibi klasik tarzda geçtiği için eski tarihte olmasını şuna bağlayabiliriz. Galactus eski bir tarihte, yani Avengers, Iron Man hatta Kaptan Marvel'dan önce dünyaya saldırıyor. Ancak Fantastic Four başarılı bir şekilde onu yeniyor. İlerleyen filmlerde gözüktüğünde de Fantastic Four gelip biz bu düşmanı biliyoruz diyebilir. Tabi Doktor Doom bu işin neresinde olacak? Bu filmde kendisi gözükecek mi? Henüz bunun hakkında bir bilgim yok. Bence ana kötü olmasa da bir yerlerden gözükeceğini düşünüyorum. Doktor Doom karakterini de Robert Downey Junior'ın canlandırdığını da düşünürsek ve bunun da zaten açıklandığını bildiğimiz için kesinlikle gözükeceğine inanıyorum. Ama ana kötü olacağını zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, bu üç filmin fragmanı için genel olarak düşüncelerim bu şekilde. Fragmanlarda çok bir detay göremediğim için sizlerle kısa kısa üstünden konuşmak istedim. Fragmanları daha detaylıca incelemeye çalışacağım. Eğer fragmanlardan ilginç detaylar yakalarsam bunları sizlerle shorts olarak paylaşmaya çalışacağım. Uzun fragmanları gelirse hatta sadece tek bir fragmanı inceleyip teoriler üretip konuşabiliriz. Siz peki hangi filmin fragmanını beğendiniz? Hangi filmi heyecanla bekliyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Film diyarından hepinize sevgiler. Hoşça kalın.